Evet sevgili arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün yirmi üç Ağustos iki bin yirmi beş. Arkadaşlar, borsamız Cuma günü kapanış saati itibariyle on bir bin üç yüz yetmiş iki puanla artı sıfır virgül elli iki puanla kapattı arkadaşlar. Ee, borsada e, şu anda bir yükseliş sezonu tam manasıyla başlamadı. Bu ne zaman başlayacak? Bu on bir Eylül'de Merkez Bankası faiz kararını açıkladığında o zaman olacak. Daha önceden ben size demiştim ki on bir Eylül'de kriz, e, Eylül aylarının sonlarına doğru, kışa doğru kriz olacak demiştim. Ama şu anki piyasalar şunu gösteriyor ki, e, şu an için aksi bir haber gelmedikçe bir kriz şu an için gözükmüyor. Ama kışın Eylül olmazsa Kasım, Aralık, belki o zamanlar bu kriz olabilir. Bu dünya siyasetine bağlı, haber akışlarına bağlı. Borsada bugün söylediğim şey, bir haber gelir, hepsi çöp olabilir. Onun için ee, bu haber akışlarına göre piyasayı takip edeceğiz arkadaşlar. Burada söylediklerim kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Herkes lütfen kendi kararlarını kendi versin. Bunlar benim deneyimlerime, e, göre yorumladığım bilgilerdir arkadaşlar. Kimse lütfen ben şu hisseyi söyledim diye o hisseyi almasın. Kendi kararını kendi versin. Evet arkadaşlar, borsa sizin bildiğiniz gibi bir yer değil. Siz zannediyorsanız ki borsada şirketler kar yaptı mı hisse senedi çıkacak, zarar yaptı mı hisse senedi düşecek. Öyle bir yer değil. Bakın ona örneklerden bir tanesi de Burva şirketi. kırk milyon artı sermaye karı varken eksi, e, yirmi milyon zarar açıkladı. Hisse yüzde on gitti. Sonra da ikinci bir defada artı kapattı arkadaşlar. Yine Zoren. Çok berbat bir şirket. Zoren şirketi. Vestel Koç, e, şeylerin, Zorlu grubunun şirketi. Ben Zorlu grubunun hiçbir şirketini satın almam. Çünkü hep yatırımcısını kazıklayan bir şirket. Ama karar sizin. üç milyar kardan sekiz milyar zarar açıklıyor. Hisse yüzde on yaptı. Ondan sonra da e, artıda kapattı. Şimdi artık yavaş yavaş, e, düşmeye başlıyor arkadaşlar. Bu tarzda zarar açıklayıp da, e, açıkladıktan sonra iki defa genelde bu hisseler artı yapıyor. Ondan sonra eksiye düşüyor. Bakın bunu öğrenin. Bu hisselerin karakteristik özelliklerini de öğrenin. Gelelim Damla Kent projesine. Arkadaşlar, Damla Kent projesini daha önceden söyledim. Ben katılmadım. Asla da katılmam. Damla Kent projesinin yapılış amacı belli. Emlak Konut'un adında yapılıyor. Ee, insanların paraları, yüklü miktarda paraları, dikkat ederseniz hep milletin vergileriyle haberlerde Emlak Konut veyahut da devletin kurumları her yerde reklam yaptı değil mi? İşte Emlak Konut'un Türkiye Cumhuriyeti'nin en büyük projesi yok bilmem işte çok büyük bir konut hamlesi deyip sizi kandırdılar, bizi kandırdılar. Ama ben kanmadım, ayrı mesele. Neden? Senin paranla, senin vergilerinle oraya e, reklam veriyorlar. Ondan sonra sana bu hisseleri o harika bir hisseymiş diye aldırtıyorlar. Senin nakitini alıp emlak konutun kasasına koyuyorlar. Faizsiz para. Ama keriz kim? Keriz sensin. Keriz benim. Keriz o küçük yatırımcı. Milleti gaza getiriyorlar. İşte ben her zaman söylüyorum. Olan insanlara oluyor. Siyasiler, siyasi partidekiler şeyi yok. A'sı, B'si, C'si, AK Partisi, C H P'si, M H P'si yok. Hepsi bir şeyi sömürüyor. Kimisi İslamiyet'i sömürüyor, kimisi ülkücülüğü sömürüyor, kimi Kürtçülüğü sömürüyor, kimi milliyetçiliği sömürüyor. Hepsi bir şey sömürüyor. Olan sana bana oluyor. Yani uyanık ol, akıllı ol diye söylüyorum. Yani hiçbir siyasi parti tutabilirsiniz, ayrı mesele. Beni ilgilendirmiyor. Ben oy bile kullanmıyorum. Çünkü hiçbirine inanmıyorum. Siz tutabilirsiniz. Oyunuzu da verebilirsiniz ama körü körüne tutmayın. Körü körüne oy vermeyin diye söylüyorum size. Yani beni ilgilendirmez. İstediğinizi yapabilirsiniz ama kazıklanmayın diye söylüyorum yani. Sonra ne oldu? Bunu Emlak Konut'un e, kasasına koydular. Aldıkları e, bu halka arzdan geçirdikleri faizsiz, temiz, kılçıksız parayı. Ondan sonra büyük ihtimalle bunları şimdi o emlak konuttan parasını alamayan kendi müteahhitlerine o paraları şimdi ödeyecekler. Sana da dandikten e, yarın bir gün bir e, ev yapacaklar. Ondan sonra sana sonra da akacak, kokacak, çürük yapacaklar. Ondan sonra sana kaktıracaklar. Ki alabilirsen o da. O da alamayacaksın. Bak niye alamayacaksın? Sen şimdi biriktireceksin ya. Biriktiremeyeceksin sonuçta. Bir artı bir adam beş buçuk milyona satıyor yani. Şimdilik. E yarın bir gün biraz çıkartırlarsa, biraz hisseyi çıkartacaklar belli bir süre sonra. Ondan sonra oradan bir daha sana satacaklar yüksekten, sonra aşağı indirecekler. Ne zaman ki son seneye girecekler. dört seneydi ya. dört sene teslim edeceklerdi. dört sene sonra üç senenin son üç, üç sene bitince artık yavaş yavaş yükseltecekler bu şeyi, hisseyi. Ondan sonra sen bundan sonra ekleme yapamayacaksın. Tamam, senin hissen de artacak. yedi liraya aldığın belki atıyorum on beş lira olacak ama bundan sonra hisse alamayacaksın. Pahalılaşacak. Dolayısıyla sen evi, evin o hisse adedini biriktiremeyeceksin. Atıyorum bin tane hisseyi biriktirdiğin zaman ev alacaksan sen yüz tane hissede, iki yüz tane hissede kalmışsın. Daha sekiz yüz tane var. O sekiz yüz taneyi de yüksek olduğu için alamayacaksın, tamamlayamayacaksın. Dolayısıyla ne yapacak sonra? Sen tamamlayamadığın için senin o yapılmış ya da yapacakları evleri Lüks olarak satacaklar. Dolayısıyla sattıklarında sana diyecek ki al bu şeyi, hamam parasını, hadi güle güle sana. Yani senin hem paranı kullanacaklar faizsiz, hem de e, kendileri satacaklar, yine kalktıracaklar almak isteyenlere, ondan sonra parayı indirecekler. Yani tamamen soygun düzeni, ama siz bilirsiniz. Bakın arkadaşlar, şunu iyi anlayın. Bazen aracı kurumlar sizlere önerilerde bulunuyor. Şu kadar al tavsiyesi, şunu tut tavsiyesi, şunu sat tavsiyesi, yok endeks üstü getiri, yok bilmem ne getiri. Burada kazanan kim? Sürekli sana aldırıyorlar, sattırıyorlar. Aldırıyorlar, sattırıyorlar. Tahmini bulunduruyorlar, yine sen korkuyorsun, satıyorsun. Tahmini bulunduruyor, bu çıkacak diyorsun, tak alıyorsun. Kim kazanıyor? Aracı kurumlar kazanıyor. Saf olmayın. Zırt pırt hisse satılmaz. Hisseyi alırsın, sağlam, güvenilir, küçük sermayeyle ihracat yapan, geleceğine inandığın kaliteli şirketi istediği kadar düşsün. Düştükçe alırsın. Mal ucuzken alınır. Ondan sonra beklersin. Zırt pırt satarsan bir şey olmaz. Bunu iyi bilin. Arkadaşlar sistem çok basit aslında borsada. Borsa bir döngüdür. Belirli bir zamanda düşer, belirli bir zamanda çıkar. Burada çıkan öteki tarafta düşer. Mesela borsa çıktı, altın düştü. O zaman yüksekten borsadayken ne yaparsın? Ya yapmak istiyorsan, bana kalsa ben on yıl bekleyeceğim de neyse. Sizin için söylüyorum. Burada çıktı, artık bu çok çıktı, bunu satacaksın. Çok düşmüş, altına geçeceksin. Bu sefer döngü altında düşmüş tarafta. Sonra yarın bir gün altın çıkacak, borsa düşecek. Bu sefer altını satıp borsaya gideceksin gibi düşünebilirsin. Ha, bu benim için geçerli değil, bu sizin için. Yani neyse. Şimdi dipteyken alacaksın, yüksekteyken satacaksın dedik ya. Nereden bileceğiz yüksek, dip neresi, tepe neresi? Tepe en yüksek fiyat diyelim ki bir hisse diyelim bin lirayı görmüş zamanında. Hisse düşmüş iki yüz liraya. İşte diyeceksin ki yüzde yetmiş, yüzde seksen düşmüş. O zaman alacaksın. Tam dibi bulamazsın. Kimse bulamaz abi. Orada alacaksın. Biraz düşse de önemli değil, o yukarı çıkacak. Böyle tespit edeceksin. Çok dibi nasıl bileceksin? En düşük şeye bakacaksın. Mesela onların böyle çizgileri var. Mesela düz bir çizgi çizeceksin grafiğe. Yukarıdan aşağı indi, bak çizgiye değdi. Sonra yukarı çıktı, tak çizgiye değdi. Buradan tepki alıyor. Tekrar yukarı çıkıyor, tak buraya çizgi değiyor. Böyle bak üç kere değdi değil mi çizgi? İşte buralar demek ki dip. Eğer bu çizginin altında bir yerde şey yapıyorsa aşağı doğru düşebilir. Böyle düşüneceksin. Ama genelde düşmez.
Buralar dip arkadaşlar. Dibi de böyle yapacaksın. En fazla yüzde on daha düşer o dipten. Ondan sonra alacaksın. Sonra bekleyeceksin. Bu kadar. Bu kadar. Böyle öğrenirsin. Arkadaşlar bazen de şöyle oluyor. Hisseler yüzde yüz çıkmışsa, yüzde yüz demiyorum da, çünkü yüzde yüz bir psikolojik sınır. Herkes hissenin yüzde yüz çıkmasını bekler. Mesela sen almışsın elli liraya, hisse yüz liraya gelecek, iki katı kar yapacaksın değil mi? İşte o zaman herkes aynı düşünüyor. Ben bunu yüzde yüz, tam yüzde yüz olunca satacağım diyor. Ama sen ne yapacaksın? yüzde yüz olunca satmayacaksın. yüzde doksan, yüzde doksan beş kar olunca yapacaksın. Yani yüz lira elliden yüz liraya çıkacak ya. Sen onu yüz lirada değil doksan beşlerde, doksan altılarda öyle satacaksın. Çünkü herkes ne yapıyor? Psikolojik sürü psikolojisi, herkes yüzde yüz karı alayım öyle çıkayım diye hesaplıyor. E dolayısıyla sen erkenden şey yapacaksın. Bu iyi şirketler için söylüyorum. Spesifik e, bilerek uçurulan, karış, kaçırılan şirketler için söylüyorum. Onlar zaten on kat gidiyor, yirmi kat gidiyor öyle spesifik hisseler. İstedikleri yerde çakıyorlar, istedikleri yerde yukarı çıkartıyorlar. O onlar tahtacısının bileceği iş. Sen ben bilemezsin bunu. Evet. Böyle bir e, psikoloji arkadaşlar. Çünkü borsanın en büyük şeyi psikolojisidir. Sürü ne yapıyorsa sen yapmayacaksın. Anahtar kelime bu. Arkadaşlar bazı takipçiler e, şöyle yazıyor. Hocam biz işte videoları geç şey yapıyoruz. Bize düşmüyor. Arkadaşlar bu abone ol bölümü var ya. Abone ol bölümü tıkladığınızda abone oluyorsunuz ya. Hemen orada bir tane e, koyun çanı gibi bir şey çıkıyor. Bak şurada böyle, böyle bir zili var. Şöyle bir zil var. Şöyle bir yuvarlak. Şöyle bir koyun, koyunlar böyle giderken sürünün başına koyun böyle sallanıyor ya. Onun gibi bir tane çan var. Ona tıklayacaksın. Tümünü işaretleyeceksin. Orada tümü var. Tümünü işaretleyeceksin. Bildirimler o zaman size ben bu videoyu yayınladığımda gelir arkadaşlar. Bu problemi de böyle çözmüş oluyoruz. Eğer bir hisse arkadaşlar bir girişim sermayesi ise, bir faktörük şirketi ise, yani finansal böyle bir e, hisse ise arkadaşlar, e, bu hisseleri eğer bilançoları eksideyken artıya geçiyorsa bu hisseler genelde yüzde yetmiş, yüzde seksen, yüzde doksan bilanço açıklandıktan sonra yukarı çıkıyor.
üç, beş, altı tane yukarı çıkıyor. Sonra bir aşağı indiriyorlar. Ondan sonra iki üç tane daha yukarı çıkartıyor. Yaklaşık yüzde yüze yakın e, arkadaşlar e, hisse yükseliyor. Ama bu finansallarda bak. Faktörün şirketlerinde, girişim yatırım ortaklıklarında bunlarda oluyor genelde. Ya bu benim kendi keşfim. Yani ille de böyle olacak diye bir şey yok. Çoğunlukla böyle oluyor. Ben öyle gördüm. Girişim, e, iş, iş girişimi baktınız, takip ettiğiniz zaman bunu görebilirsiniz. En basit örneğini ne söylüyorum. Gelelim Vişne Madencilik kazazedelerine, Vişne Madencilik mağdurlarına. Arkadaşlar sosyal medyada Vişne Madencilik'ten battık, bittik, yok olduk. Vişne Madencilik eylem yapalım, işte S P K'ya şikayet edelim. Arkadaşlar boşuna hiç kimseye hiçbir yere şikayet etmeyin. Herkes her şeyi biliyor. Veriler, elektronik ortamda her şey var. Birileri bazı şeyleri görmezden geliyor. Vişne Madencilik ilk başlarda ben videosunu yaptım. Güzeldi. Güzel şirket dedim. Lotu az, sermayesi az. Buradan size bir de tüyo olsun. Sermayesi küçük, lotu az. Ben her zaman diyorum ya, uçurmaya yakındır böyle hisseler. Böyle hisseleri alacaksın. Bilemiyorsun tabii hangisinin çıkacağını, hangisinin ineceğini, ne kadar çıkacağını bilmiyorsun. Ama halka arzdayken böyle hisseleri alın. Atıyorum beş bin lira. Abi yirmi kat çıktı mı yüz bin lira para eder ya. yirmi kat. Bak bu Vişne Madencilik çıktı. yüz bin lira, beş bin lira yatırsaydın, hiç dokunmasaydın yüz bin lira para kazanırdın. Böyle şirketleri halka arzdan alın. Bekleyin. Sanki hiç satmayacakmış gibi bekleyin. Çünkü onun çıkartma olasılığı yüksek. Şimdi gelelim Vişne Madenciliğe. Şimdi bazıları benimle dalga geçti o zamanlar. Ya sen ne biliyorsun da şey yapıyorsun da bilmem ne. Ben uyardım o zamanlar. Bakın hani hisse atıyorum sekiz yüz küsürlerden değil dört yüzlerden, beş yüzlerden, altı yüzlerden uyardım. Evet. Buralar dedim arkadaşlar çok tehlikeli, artık düşebilir. Daha da yukarı çıktı. Evet. Bunu ben bile tahmin edemezdim. Kimse tahmin edemezdi. Ama ne oldu sonunda? Çakacaklarını biliyorum. Çünkü ya şirket ne yaptı? Sabancıları, koçları geçti arkadaş. Demek ki birileri bilerek bunları çıkartıyor. İşte sen de aklını kullanacaksın. E ne oldu? Bana artistlik yapanlar, konuşanlar, sen de biliyorsun ki diyenler. Ne oldu? Ağlıyorsunuz şimdi. Ya ben sen ağlama diye bunları söylüyorum burada. Neyse önemli değil. İnşallah ee, bu vişne madenciliklerine sıyırırsınız. Biraz zor sıyırırsınız ama bu şeylere söylüyorum bu. Artistlik yapan arkadaşlara söylüyorum. Neyse yine de üzüldüm yani onlar için. Ee, yani insanlara böyle kaba konuşmaya gerek yok. Güzel konuşmakta fayda var. Ha, anlayana. Başka türlü anlayana başka türlü konuşabilirsin. Ama ben öyle tercih etmiyorum.
İnşallah kurtarırsınız. Ama hisse yine pahalı. Adam sana çakmış otuz yedi liradan kırk liradan hisseyi çıkartmış sekiz yüz küsür lira. Şimdi indirmiş de bilmiyorum iki yüz elli beş lira mı oldu, tam bakmadım. iki yüz otuz beş lira mıydı? Ee, hala pahalı. Adam sana kırk liradan zaten çıkartmış iki yüz otuz beş, yine satsa yine satar. Saf olmayın bak, buradan yukarı çıkacak diye işte bu kadar yüzde yukarıdan aşağı yüzde yetmiş düşmüş diye bak bu tarzda hisselerde değil bak. Bu tarzda hisse manipülasyon hissesi bak. Adam manipülasyon yaptı çünkü. İlk başlarda güzeldi hisse, sonra bu kadar kısa sürede bu kadar çıkartınca artık güzel değil. Bundan bir hayır beklemeyin artık. Bunlar, bunlar malı çakmış küçük yatırımcıya, bu artistik yapanlara. Çakmış artık. Bundan sonra yukarı çıkartmazlar. Çünkü mal senin elinde kalmış. Adam aptal mı? Süründürür de süründürür seni. Süründürür de süründürür seni. En az bir sene diyorum bak. En az bir sene. Seni bıktıracaklar artık. O sattırana kadar ondan sonra biraz yukarı çıkartırlar. Şimdi değil ama. Unutun artık bunu. Vişne madenciliği unutun. Gelelim Peker G Y O. Peker G Y O arkadaşlar dokuz T L'ye geldi. Fazla da uzatmayayım. on yedi dakika oldu. on dokuz T L'ye geldi. Bu ise sekiz T L'de en yüksek seviyesiydi. Onu da geçti. Büyük ihtimalle benim tahminim şahsen bu yirmi liraya kadar çıkarttılar bu hisseyi. Ama eğer alacaksanız, eğer elinizde varsa satmayın. Kademeli satabilirsiniz. Kademeli. yirmi liraya çıkartacaklar diye tahmin ediyorum. Ama ben olsam on dokuz liraya satarım. Ha, daha fazla çıkartırlar mı? Çıkartabilirler. Onu tahtacı bilir. Ama Peker G çok volatil yani. Şu anda emir paketi uygulanıyor. Evet. Karar sizin arkadaşlar. Burada söylediklerim kesinlikle yatırım tavsiyesi değil. Ama hiçbir şey için üzülmeyin. Her şey yoluna girer. Her şey düzelir. Bu dünya kısa. Ne zaman ne şekilde yaşayacağımız ve ne zaman ne şekilde öleceğimiz belli değil. Mutlu olmaya çalışın. Borsa bir sizin için, bizim için evet kurtuluş reçetesi olabilir. Ama uzun vadede. Kimse kısa vadede para kazanmaz. Para kazanması, kazansa bile bu kalıcı olmaz. Onun için uzun vade, uzun vade, uzun vade arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Herkese inanmayın. Bu temiz kalbinizi herkese açmayın arkadaşlar. Bu WhatsApp grupları, yok Telegram grupları. Bunlar hepsi tırışka. Kimse hiçbir şey bilemez. Şimdi bana da söyleyen bir arkadaş vardı. Hocam WhatsApp grubu kuralım.
İşte bazı arkadaşlar işte e, artık hocam üyelik yapalım, para para herkes koysun, az olsun biz beraber olalım. Ben böyle bir şey istemiyorum arkadaşlar. Açık net söyleyeyim. Böyle bir şey de teklif etmeyin bana. Tamam, kötü niyetli değilsiniz. Beni düşünüyorsunuz. Evet. Ama benim burada amacım para kazanmak değil. Ben para kazanmak istemiyorum. Ben hayır duası kazanmak istiyorum. Onun için bana yorumlarda beğenin, yorum yapın demiyorum. Sadece hayır duası edin. İstediğim bu. Yani yazıyorsanız da hayır duası yazın. Onun dışında bir şey istemiyorum arkadaşlar sizlerden. Evet, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.